Şimdi nesneye yönelik programlamadaki en temel konulardan biri olan kalıtım, inheritance konusuna bakacağız. Tabii bunun için öncelikle şunu söyleyeyim. Öğrenciler başlangıçta e, direkt kalıtım olayını kendi programlarında kullanamıyorlar. Ama zamanla sınıflar oluşuyor, sınıflar oluşuyor, sınıflar oluşuyor. Bu sınıflar arasında ortak özellikler fark ediyorlar. Ve e, üst bir sınıf kurup alt sınıfları kurmaya ihtiyaç duymaya başlıyorlar. Ama öncelikle bunu söyleyeyim. Kod yazmalısınız arkadaşlar. Kod yazdıkça buna ihtiyaç duyacaksınız. Tabi burada bir ana sınıfımız olacak. Bir de alt sınıfımız olacak. Hatta alt sınıfın alt sınıfı da olabilir. Onu size söyleyeyim. Class kullanımı bu şu şekilde. Bakın alt class adı, ana class'ınız, diğer ana class'larınız. Birden fazla class bağlayabiliyorsunuz. Ee, diğer e, programlama dillerinden farklı olarak. Diğer programlama dillerinde genelde burada bir tek ana sınıf olur arkadaşlar. Onun da açıklamasını yapacağız. Şimdi burada e, tanımlama yaparken direkt parantezin içine tanımlama yapıyorsunuz. Yani örneğin Java'da yapsanız extend kelimesini kullanıyorsunuz, kullanırsınız. E, bunu C Sharp'ta yapsanız iki nokta üst üste kullanırsınız. Ama burada bakın şu şekilde bir tanımlama yapıyorsunuz. Şimdi ben şöyle yapacağım. Daha önceden elimde devam etmekte olduğum bir örnek vardı. Onu kullanmayı düşünüyorum. Bunun için kod yazma bölümünü açıyorum. Yazdığımız şuradaki daireyi alıyorum. Bu daireye bir şey daha eklemek istiyorum. Alan. Dairenin alanı neydi arkadaşlar? Pi r kare. Return mat nokta pi çarpı r kare olduğu için de şu şekilde kullanayım. Evet, bu tabii ki alan formülümüz. Şimdi bir ihtiyaç oluştu. Sizden küre üretmeniz istendi. Şimdi küreyi başlangıçtan şöyle yazabilirsiniz. Tüm özellikleri kopyalarsınız. Küre için değişen özellikleri buraya girebilirsiniz. Bu bir yöntem arkadaşlar. Kopyala yapıştır yaptım. Sınıfımızın ismi de gelin küre sınıfı olsun. Bakın küreyi tanımladım. Tabi alan formülü değişecek küre, kürenin. Alan formülüne de bakalım. Tam da hatırlamıyorum. Kürenin alanı neydi?
dört pi r kare. Tamam. O cepte bulunsun. dört çarpı pi r kare. Alanı buymuş. Tabii de bir kürenin hacmi var arkadaşlar. Onu da Google'a soracağım. dört bölü üç pi r küp. dört bölü üç pi r küp. Onu da yazalım. dört bölü üç pi r küp. Küp olduğu için de bu şekilde yazdık. Şimdi burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Bakın kodda tekrar görüyor musunuz? Özellikle şöyle gösterelim. Çevre örneğin. Alan tabii bir tekrar var ama alan formülü değişti. İşte arkadaşlar böyle bir durumda kalıtım ihtiyacı duyabilirsiniz. Bakın daireyi yaptım, küreyi yaptım, benzer özellikleri olduğunu gördüm. İşte ben bu benzer özelliklerden şu şekilde, hatta şu gereksiz kodları silelim. Şunlarla işim yok şu anda. Şu şekilde arkadaşlar bir tanımlama yapacağım. Dairenin özelliklerini kullan. Bu sayede yukarıda çevre özelliği, alan özelliği aşağı taşınacak. Ama alan özelliği arkadaşlar burada override olacak. Yani üzerine, üzerine yazacağız. Ona da bir bakalım şöyle. Evet, bu şekilde oluşturmayı yaptık. Bakın e, bu şekilde arkadaşlar iki tane class'ınız olsun. A ve B gibi. C e, class'ı A ve B'nin özelliklerini kullanabilir. Bu Python özel bir durumdur arkadaşlar. E, Python'da bunu tanımlayabilirsiniz. Ama diğer programlama dillerinde bu şekilde olmuyor arkadaşlar. Diğer programlama dillerinde A'yı B'ye bağlıyorsunuz. B'yi de C'ye bağlıyorsunuz. O şekilde bir e, yapı kurulmuş durumda. Burada ise direkt ikisini birlikte bağlayabiliyorsunuz. Burada e, iki sınıf ve nesnelerin ilişkilerini kontrol etmek için issubclass, isinstance gibi fonksiyonları kullanabilme şansınız var. Bunları size bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi geçersiz kılma olayını da burada bakalım. Şimdi ana sınıfta bir metodunuz var. Ve çocuk sınıfta da bir metodunuz var arkadaşlar. Bu şekilde geçersiz kılıyor. Yani şuradaki metodunuz geçersiz kılınıyor. Ben de burada bunu yaptım. Geçersiz kılmayı yaptım. Şöyle alan formülüm var. Ben yeni alan formülünü kullanacağım dedim. Bu o sayede arkadaşlar bir geçersiz kılma olayı gerçekleşti. Şimdi bunlar tamam.
Bir tekrar derleyelim. Şimdi şunu yapacağım arkadaşlar. Bir tane küre oluşturacağım. Küreye bir yarıçap göndereceğim. Ve kürenin özelliklerini hesaplayacağım. K sıfır bir öncelikle çevre. Çevre özelliği nereden gelecek? Daireden gelecek. K sıfır bir diğer özelliğimiz alan. Alan özelliği ise arkadaşlar buradaki değil, buradaki kullanılacak. K sıfır bir da hacmi olacak. Hacmi. Evet. Çalıştıralım. Hacmi dedik ama derlemeyi yapmadık. Evet. Şimdi yaptık. Bakın arkadaşlar, ben küre dört dediğim anda şuradaki constructor üzerinden dört sayısını aldı. Ve yarıçapımı dört yaptı. Burada dikkatinizi çekerim. Yarıçapla ilgili hiçbir şey yok. Self yarıçap dediğimde üst dairenin yarıçapına ulaşabiliyorum. Bu da benim için bir avantaj. Artı bakın bu şekilde hepsini çağırdım ve hesaplamalar yapıldı. Hocam daireyi hala kullanabilir miyiz? Tabii ki arkadaşlar, daire duruyor. Dairenin de kendine ait özellikleri duruyor tabii. Örneğin dörtlük bir daire oluşturursanız tabii sadece iki özellik girebileceğiz daire için. Birincisi çevre, diğer bir de alan. Tabii bu durumda arkadaşlar bakın dörtte biri çıktı. Demek ki bu metot kullanıldı. Evet, bu da anlaşıldı tahminim. Bakın e, buradaki ilişkiye dikkatinizi çekelim arkadaşlar. Kod sayım bayağı azaldı. İlkinde ne kadar çok kodum vardı. Şu anda daha az var. Ve kodum hiyerarşik bir yapıda arkadaşlar. Ben dairede yaptığım değişiklikler direkt buraya etkiliyor. Burada yaptığım değişiklikler direkt daireyi etkileyebiliyor. Örneğin alanı değiştirdim burada gibi. Bu yapıyı tabii ki zamanla kendiniz kurmalısınız kendi programlarınız için.